Evet arkadaşlar, bir tane börek alayım. Belki yerim. Şurada çatal ve bıçak, bıçağımı alayım. Şurada ızgarada yanmış yeşil zeytin, yeşil zeytin var. Yeşil zeytinin tadına bakalım. Ee, tadı güzelmiş. Arkadaşlar orada bir şey, gözüme bir şey çarptı. Ama o patatesi bana vermediler. İsteyeceğim. Canım çekti patatesden. Neden bana vermiyorsunuz? Arkadaşlar şu portakal suyuna bakın. Bardağı da dev gibi, nasıl bitireceksem. Patatesi bana uzatır mısınız? Evet arkadaşlar, patatesimiz geldi. Şöyle katayım. Arkadaşlar kendime üç tane su, sigara böreği katayım. Belki yerim. Şuradan da bir tane pişi katayım. Dört tane de sosis katayım. Düşüyordum. Şuradan iki tane sosis anneme de uzatayım. Annemin de canı çekmiş. Bir tane pişi uzatayım. İki tane sigara böreği uzatayım. Annem yesin. Hatta üç tane, bir tane daha sigara böreği uzattım. Bir tane daha pişi katayım. Can, uzat dedi pişiyi. Şimdi patates, patates zamanı arkadaşlar. Kaşık yardımıyla alacağım patatesimi. Şöyle alamıyorum arkadaşlar nedense. Şöyle uzatayım. Tamam. Şimdi de o bir sürü katıyorum arkadaşlar. Ama ben patatesi seviyorum. Patatesi sevdiğim için katacağım. Arkadaşlar diğerlerine patates kalmadı. Annem uzat diyor ama kalmadı yani patates. Bitti. Size kalmadı. Enişteme bir tane sosis uzatıyorum ama sosis sevmediği için sosis yemiyor. Bir tane de sigara böreği uzatıyorum ama sigara böreğine hayır demiyor. Pişi de uzatıyorum ama almadım. Annem de şimdi kendisine patates kat katıyor. Oradan bir tane pişi çaldım. <laughs> Annem kendisine patates kattı ama şuradan börekleri uzatıyorum ama arkadaşlar börek alan yok maalesef.
Annem kendisine patates kat, patates kattıkça katıyor. Diğerlerinin patates kalmadı nedense. Şimdi sigara böreğinin tadına bakalım. Hmm, arkadaşlar tadı çok güzel. Sigara böreğinin. Şimdi de portakal suyunu içecektim. İçeceğim. Patatesimin tadına da bakıyorum. Çok güzel. Şurada hardal ile birlikte deneyin. Hardal sosu da güzelmiş. Şimdi de bıçak yardımıyla sosis, sosisimi yiyeceğim. Arkadaşlar resmen portakal suyumu <laughs> bitirmişim. Şurada patateslerimin tadına bakayım. Tadı güzelmiş. Patateslerimin. Şurada hardal sosuna bakayım. Arkadaşlar bakın patates ablam şurada e, ızgarada pişmiş yeşil zeytini yedi. Arkadaşlar şimdi de sıra waffle'da. Şurada çileklerimi yiyeyim. Tadı güzel. Çileklerimin. Ama çok ballı olduğundan çat, çilekler çataldan kayıyor <laughs> arkadaşlar. Şurada dikkatlice sinirleniyorum ama. Şurada dikkatlice yemeye çalışıyorum. Ağzıma girdi arkadaşlar. Şimdi de sıra muzlarda. Sıra muzumun, muzların tadında. Oh, muzlar da güzelmiş arkadaşlar. Yanında ceviz ve kuru üzüm de vardı. Tadı çok güzel muzların. Oh. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de pankekimin üstüne çikolata süreceğim. Çikolatayı çekeyim şu bardağa. Çikolatayı nerede acaba? Çikolatayı verir misiniz?
Annem çikolatayı verdi arkadaşlar. Şimdi çat bıçağımı alacağım. Bıçak yardımıyla pankekimin üzerine çikolatamı süreceğim. Güzelce süreyim. Hmm, güzel oldu. Şimdi de şu çileklerimizden katayım. İki tane çilek kattım. İki tane de muz katacağım arkadaşlar. Sonra da yemeğe geçeceğim. Şurada almaya çalışıyorum ama maalesef alamıyorum. Çünkü yere düştüler. Şimdi tadına bakalım. Ay çat, bardak düşüyordu. Arkadaşlar tadı çok güzel. Arkadaşlar tadı çok güzel. Hmm. Şimdi peçete yardımıyla da elimi sileyim. Oh arkadaşlar ben şiştim. Çok güzeldi yemek. Şu portakal suyuna bakar mısınız? Bardağın hepsini bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ifadeler var, tamam mı? İfadeler var. Böyle yapıyorsan beğenmedim. Böyle yapıyorsan beğendim demek. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.